Daha sayamadığımız birçok sorunun acilen çözülmesi insan olmamızın gereğidir. İnsanımızı her türlü tehdit ve tehlikelerden kurtarmak için güç, cesaret, imkan ve yeteneklerini azami seviyede kullanan itfaiyecilerimizin hayata tutunmaları için herkes üstüne düşeni yapmalıdır.
Tüm Yerel-Sen Edirne Şubesi üyeleri itfaiye ekiplerinin yaşadıkları sorunlara dikkat çekmek amacıyla bugün Saraçlar Caddesi'nde basın açıklaması gerçekleştirdi.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Basın açıklamasına birçok sivil toplum kuruluşu temsilcisi de destek verdi. Açıklamayı yapan Tüm Yerel-Sen Edirne Şube Başkanı İnan Çavuş, itfaiye ekiplerinin yaşadıkları sorunların çözülmemesi nedeniyle 25 Eylül 1 Ekim tarihleri arasında kutlanan İtfaiyecilik Haftası'nı kutlamadıklarını ifade etti.
Bir gün 24 saat mesai kavramı gözetmeden fedakarca hayat kurtaran itfaiye teşkilatımızın bugün 310. kuruluş yıl dönümüdür. Ancak itfaiye emekçilerinin meslek sorunları ve acil talep çözülmemesi ve çözülmek için herhangi bir çaba sarf edilmemesi nedeniyle itfaiye haftamızı kutlayamıyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Yangın ve diğer afetler ile her türlü acil durumda canları pahasına arama ve kurtarma görevi yapan, can ve mal güvenliği bakımından dünyanın en önemli ve en riskli meslekleri arasında itfaiyecilik mesleğine ne yazık ki ülkemizde değer verilmiyor ve sorunları görmezden gelinmektedir. Her anı risk altında olan itfaiye çalışanları görevlerini ifa ederken oluşabilen kimyasal maddelerin parlama ve patlama riski, yangın esnasında çökme ve göçük, trafik kazaları gibi fiziksel risklerin yanında zehirlenme, boğulma, radyoaktif gibi kimyasal tehlikelerle oluşan mesleki hastalıklarla karşı karşıya kalmaktadırlar. 310 yıllık tarihi geçmişe sahip itfaiye teşkilatımızın en güzel şekilde kutlamak isteriz ancak ölümle yaşam arasında sıkıştırıldığımız için itfaiye haftasını kutlayamıyoruz. Çünkü itfaiye emekçilerini ve mesleğin sorunlarına iktidar ve yerel yönetimler duyarsız kalmaktadırlar. İtfaiyecilik Lisesi, meslek yüksekokulları açılmış, bu okullardan birçok mezunlar vermiş ancak hala itfaiyecilik meslek olarak kabul görülmemektedir. İtfaiye kadrolarının altyapısı itfaiye meslek liseleri ve itfaiyecilik meslek yüksek okulları üzerinden sağlanamamaktadır.
Yaptıkları işin teknik beceri ve yetenek gerektiren bir iş olduğu halde masa başında görev yapmakta olan bir devlet memuru gibi değerlendirilmektedir. Genel idari hizmetleri sınıfına dahil edilmekte, itfaiyecilik meslek olarak kabul edilmemektedir. Bunu kabul etmiyoruz. Belediyelerde itfaiye teşkilatlarından farklı statülere sahip memur, işçi, şirket çalışanı gibi personeller çalıştırılmaktadır. Bu durum özlük hakları bakımından aynı işi yapmalarına rağmen iş barışının kaybına neden olmaktadır. İtfaiye personelleri birçok belediyelerde norm kadro sayısının altında görev yapmaktadırlar. Ülkemizin birçok ilinde meydana gelen yangın ve doğal afetlere müdahale esnasında itfaiye çalışanları görev başında vefat etmekte, yaralanmakta veya sakat kalmaktadırlar. İtfaiye çalışanlarının görev esnasında meydana gelen yaralanma veya sakat kalma durumunda gazi sayılması ile nakdi tazminat verilerek geri kalan yaşamında mağduriyetlerinin giderilmesi gerekmektedir. Vefat edenlerin ise şehit sayılması ile nakdi tazminat verilmesi ve ailesinin şehit personel ailelerine tanınan sosyal haklarından yararlanması ile geride kalan ailesinin mağdur olmaması sağlanmalıdır. Mevcut itfaiye yönetmeliği yeniden revize edilerek görevde yükselme sınavı başta olmak üzere yönetmelik günümüz koşullarına uygun olarak düzenlenmemiş, itfaiye emekçilerine 3600 ek gösterge verilmemiştir. İtfaiye emekçileri ekonomik, sosyal ve özlük hakları bakımından birçok soruna karşı karşıya kalmış, buna rağmen görev bilinci ve halkımızın can mal güvenliğini öncelik kabul ederek görevlerini yürütmektedirler. Her gün işe gelirken ailesiyle vedalaşarak göreve gelen, bu kadar zor ve kendi canını hiçe sayarak müdahalede bulunanların önemli sorunları çözüm beklemektedir. Bu sorunlar göz ardı edilmemelidir. Daha sayamadığımız birçok sorunun acilen çözülmesi insan olmamızın gereğidir. İnsanımızı her türlü tehdit ve tehlikelerden kurtarmak için güç, cesaret, imkan ve yeteneklerini azami seviyede kullanan itfaiyecilerimizin hayata tutunmaları için herkes üstüne düşeni yapmalıdır. Bayram gibi itfaiye haftası kutlayabileceğimiz her gün günler gelene kadar, bu sorunlar çözülene kadar bizler tüm yerel sen olarak her platformda gündeme taşıyacak ve bu dertlere çözüm arayacağız.
Tüm Yerel-Sen olarak emek, esnek çalışma, işin riski ve zorluğu, ekonomik, sosyal ve özlük haklarına yönelik birçok sorun yaşamasına rağmen görevleri bilinci ile yerel yönetimlerin fedakar emekçileri itfaiye çalışanlarının itfaiye haftalarını maalesef kutlayamıyoruz. İtfaiye emekçilerinin sorunlarının çözümüne ilişkin taleplerimizi yineliyoruz. İtfaiye teşkilatını meslek sınıfına dahil edin. Yıpranma haklarının olması gerektiği gibi verin. Görevi başında hayatını kaybedenlerin şehit olarak kabul edin. Özlük ve maddi kazanımlarda iyileştirme yapın. Ve en önemlisi itfaiye teşkilatının sesini duyun.